Bilgisayarınız açılırken siz gidip çay alıp geliyorsanız
Bir aydır çay içmemişti.
bu işte bir sorun var demektir. Peki ne sorunu? Hemen başlayalım. İlk olarak hemen geliyorum görev yöneticisi kısmına ve buradan başlangıç uygulamalarına geliyorum. Burada kontrol etmem gereken şey şu. Ee, şurada durum kısmında devre dışı yazar. Bunları e, etkinleştir olanları, işimize yaramayanlar eğer varsa, mesela benim bu var şu anda, bunu devre dışı bırak diyorum. Daha sonrasında e, burayı kapatıyorum. Bu birinci aşama. Birinci aşamayı tamamladıktan sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada şöyle yapıyoruz. Denetim masası kısmına giriyoruz. Denetim masası yazıyoruz. Hemen ardından sistem ve güvenlik kısmına basıyoruz. Burada yapmamız gereken şey güç seçeneklerine basmak. Hemen ardından burada sol üst tarafta güç düğmelerinin yapacaklarını seçin diye bir kısım var. Buraya tıklıyorum ve daha sonra karşıma bazı seçenekler geldi. Burada arkadaşlar şu anda kullanılmayan ayarları değiştir kısmına basıyoruz. Normalde burada tikli olur. Biz bunu kaldıracağız ve değişiklikleri kaydet diyeceğiz. Daha sonrasında yapmamız gereken şey şu. Biz üçüncü adıma geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü adımımız nedir? Üçüncü adımımız msconfig. Buradan msconfig yazıyoruz e, arama kısmına. Daha sonra hizmetler kısmını açıyoruz. Burada sol tarafta tikli olanlar, seçili olanlar, e, hangisi işimize yarar, hangisi işimize yaramaz bunu bilmiyoruz. Bunun için şunu yapmam gerekiyor. Microsoft hizmetlerini gizleyeceğim. Çünkü onlara müdahale edemiyoruz. Müdahale etme, etmeyelim çünkü bozabiliriz. Bunun için tüm hizmetleri kapat diyorum. Geriye kalan kısımlara baktığım zaman e, burada zaten daha önceden devre dışı bıraktığımı görebiliyorsunuz. Buradaki seçeneklerden hangisinin başlangıçta otomatikman açılmasını istemiyorsanız e, tikini kaldırıyorsunuz ve uygula diyorsunuz. Peki buradaki hizmetler kısmı nerede var? Görev yöneticisine girdiğiniz zaman karşınıza çıkan işlemler kısmında olan bu e, alan e, normalde otomatikman kendi kendine başlar. Arka planda çalışan hizmetler diyebiliriz biz bunlara. Bunu kapatmamız gerekiyor. Şuradaki tikleri kaldırdığınız zaman otomatikman zaten e, etkinleşmiş ya da devre dışı kalmış olacak. Bir sonraki adıma geliyoruz. Dördüncü adımımızda yapmamız gereken şey bir temizlik. Bunun için arama yerine geliyorum. Yüzdelik koydum. Temp yazıyorum ve yüzdeliği kapatıyorum. Ve Enter'a bastığım zaman karşıma çıkan bu alanda gördüğünüz gibi e, daha önceden sildiğim için şu anda yok. Ama buradaki alanların hepsini C T R L A yapıp silebilirsiniz. Ben şu anlık sadece şunları sileceğim.
Delete deyip silebilirsiniz. Daha sonrasında zaten tüm aşamalarımız bitmiş oluyor ve bilgisayarınızı kapatıp açtığınız zaman ne kadar hızlı olduğunu göreceksiniz ve bana teşekkür edeceksiniz. Şimdiden duyuyorum.
Teşekkür ederim abi.